Ah ah. Gençlik nereye gidiyor?
Neymiş bu? Motora binebilir miyim?
Allah ya. Tabii ki binebilirsin ama dikkat et düşme.
Dikkat etsene bebeğim.
Bu motorun modeli ne?
Nemesis.
O ne biçim isim ya?
Ben de anlamadım abi.
Nereden bulmuşlar lan o ismi?
Garip garip markalar böyle.
Hayatımda gördüğüm en kötü isim. Başka bir şey koyamamışlar o motorun.
Şerefsizler.
Koyamamışlar vallahi.
<laughs> Yavşaklar ya. Abi FPS'im çok düşüyor. Ne oluyor ya?
Mia?
Ne oldu?
Ya adamın bir tanesi adres soracağım diye durdurdu beni. Tekme attı, motordan düştü, motor aldı gitti.
Nerede lan o?
Lan.
Nerede lan o?
Gitti gitti.
Siktim belasını.
Siktim onun belasını.
Sarım dur.
Kimmiş lan o? Benim yengeme.
Saru.
Efendim?
Gitti gitti adam.
Onun amına koyarım.
Bulacağız onu şimdi.
Allah'ım ya. Nemesis ha? Nemesis motorun ismi. Şerefsiz bu ko.
Beyaz saçlı olan.
Bulabildiniz mi?
Yok ya, kaçmış şeref.
Yok bulamadık.
Ah!
Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu. Vay orospu çocuğu.
Böyle başım falan. Evet evet.
Merak etme, bulacağız onları.
Neyse motor güzel değildi zaten, boş ver. Alırız yenisini.
Üzülme abla, bulacağız onları.
Tabii alırız. Şüpheliyi takip ediyor galiba.
Lan!
Şüphelinin peşinde.
İbneye bak ya, vurdu kaçtı bir de şerefsiz ya.
Şüpheliyi mi takip ediyoruz abi?
Yok oğlum, şu arabayı vurup kaçtı ya piç.
Ha, şerefsiz. Şerefsiz oğlu şerefsiz.
Ha tabii. Şerefsiz. Efecan gel ya.
Geliyorum.
Allah Allah ya. Ulan ne belalı bir gün, gelen geçen. Ne olacak şimdi o motor?
Motor çirkin zaten, boş ver. <laughs> Sarı.
Ne demek ona bir para vermiş çocuk sonuçta.
Tamam ben veririm parasını.
Sen de maşallah para sıçıyorsun. Ne bu ya? Bu Allah Allah, bitmeyen param var ha. Allah Allah ya, biri geliyor arabaya çarpıyor, biri motoru kaçırıyor.
Hayır.
Sen iyi misin?
Biraz canım yandı ama iyiyim.
Ne yaptı sana? İtti mi?
Evet evet düştüm sadece, bir şey olmadı.
Bakayım.
Acıyor mu buralar?
Az acıyor. Ama iyiyim ben.
Şerefsizler ya.
Şey bir öpsen geçer belki.
Neyi?
Yanağımı.
Ayağını mı öpeyim?
Yanağımı.
Ha, oradan öpünce oraya gidecek mi o?
Bilmem gider belki.
Efendim.
Of, şüpheli takip ettik.
Benim aslanım buyur, sıkıntı mı var?
Ha. Evet daha iyiyim şu an.
Ne?
Bayağı iyiyim.
Dikkat et sen de öyle durumlarda durma, kimseye de güvenme, bas, tamam mı?
İsmi ne aslanım onun?
Hı hı.
Neyse gel hadi gidelim çocukların yanına.
Efe mi? Hadi Allah'a emanet.
Ha, gidelim.
Var böyle şerefsizler. Geçen gün de duydum bir tane böyle garip bir tipmiş. Karakolda anlatıyorlardı. Ne diyormuş kendine? Hani mi ne diyormuş, bir şey diyormuş. Milletin arabasını marabasını çalıyormuş.
Fani mi? Fanidir oğlum o.
He, öyle bir tip varmış. Fani mi? Ne bileyim abi, fani midir? Ölü müdür? O da milletin arabasını falan çalıyormuş. Bir şeyler yapıyormuş.
Asiktir ya.
Öyle şerefsizlere hani
Demek oydu he?
Hayırdır lan sen bizim mahallemizde bizim tanıdığımız insanı durdurup bizim
bilmiyorum o mu çaldı bilmiyorum da yani. Tabii canım.
Abi zaten şey olur ya.
tanıdığımızın motorunu çalıyorsun amına koyayım.
Ben şey arabayı çekeyim de.
Kameralardan şimdi çıkar.
Tamam sen çekmeyeyim.
Kamera.
Aa.
Hadi.
Mia sen arabayı...
Ay FPS'im çok kötü.
Şimdi bu kameralardan bu motoru buluyoruz. Ondan sonra
Tam nerede olmuştu mesela Mia?
Olay Mia tam bir yerini göstersene. Tam nerede oldu?
Tam tam burada oldu.
Tam burada
tam burada.
Tam burada mı oldu?
oldu.
Bak ineyim ben göstereyim hemen.
Göster.
Bir göster bakayım.
<laughs>
Ben de ineyim hatta. Şimdi ben soyguncuymuşum.
Sen de in.
Evet ben şimdi buradan şöyle dönecektim. Bak bu tarafa doğru.
Evet. Aha.
Tamam mı? Böyle dedi ki şey dedi, in motordan çabuk dedi.
Tamam.
İnmem dedim.
Hani adres soracaktı?
İşte tam durdurdu işte. Efendim dedim.
He. Evet.
Ondan sonrasını diyorum. İn dedi, inmem dedim. Sonra tekme attı.
Tam böyle yaptı yani. Pardon hanımefendi, acaba adres sorabilir miyim dedi. Ağzı yüzü kapalı.
Evet.
Ağzı yüzü kapalı adam adres soracağım diye senin önünde durdun.
Hı hı.
Ondan sonra o da dedi ki in lan hemen motordan. Sen indin. Sonra o motora bindi gitti.
İnmedim işte.
Ya inmedin.
İnmedim işte. Düştüm.
Düştün, tekme attı.
Evet.
Böyle mi falan demeyeceğim tabii ki.
Şerefsiz.
Hayır sonra ben bağırdım.
Tekme attı, seni düşürdü.
Arkasından koşmaya çalıştım. Senin pezevenk gel buraya dedim.
Hı hı.
Koştum koştum böyle.
Evet.
Helal olsun lan.
Sonra gitti.
Ne tarafa doğru gitmişti?
Allah Allah.
Şu tarafa.
Bu tarafa doğru gitti.
Evet.
Bu tarafa gitti.
Evet.
He, tamam. Bu tarafa doğru gitti.
Hı hı.
Peki ileriden ne tarafa döndüğünü gördün mü?
Lan senin canını yerim lan.
Hı.
Sonra ne oldu?
Sonra işte ben size koştum. Şey, evet.
He, tamam. İleriden ne tarafa dönmüştü? Sağ mıydı, sol muydu?
Onu görmedim. Gözlerim çok kötü.
Onu görmedin. Tamam. Bu tarafa doğru gitti.
Evet.
Sonra sen gözlerin fena. Buradan böyle o tekmeyi yedikten sonra üstüne motor falan düştü.
Evet.
Koştun yanımıza geldin.
Yani
Tamam. O zaman şimdi gidelim karakola, bunların aynısını anlatalım. Polis de suçunun peşine düşsün.
Aynen.
Senin, aynen.
Haberi olsun, motoru bulalım en azından.
Tabii tabii.
ha, motoru bulalım. Mia bok zaten.
Gel gel. Seni de hastaneye... Hatta önce
Mia neden
Yok yok.
hastaneye gidelim abi.
bokulsun? Allah Allah.
Yok yok ya.
Bence de.
Motor zaten değil mi önemli olan?
Önce hastaneye gidelim, hastaneye.
Ne motormuş ya?
Gel gel, önce hastaneye gidelim.
Ablacığım hiç burada beyaz bir motor şüpheli birini gördün mü kaçan? Tam olarak burada olmuş olay, evet. Tamam.
Bu Sarı amcam iyi kovalıyor bunlar ha.
O da bilmiyormuş.
Tabii tabii.
Polise mi?
Önce hastaneye gidelim bence.
Yok bence polise gitmeye gerek yok. Bir şey söyleyeceğim.
Yok yok, hastaneye gidelim.
Ya adam belalı bir şeyse polise gittiğimizi öğrenirse bana bir şey yaparsa gitmeyelim.
Evet. Sana bir şey yapamaz. Biz senin yanındayız sürekli.
Ya biz varken sana kim ne yapabiliyor ya?
Biz buradayız, biz burada.
Tabii
Ama
Bir şey
tabii.
bak işte.
söyleyeceğim, gitmeyelim.
He.
Bence önce hastaneye gidelim abi. Hastaneye gidelim. Şimdi o hani sonuçta darbe aldı. O darbede bir morarma falan olmasın. Belki doktora sprey mıprey sıkar oraya.
Hı. Yok, Saru öptü geçti.
Ha geç yani, öyle öpünce geçmez o şey tabii.
Geçti.
Tabii abi, önce bence hastaneye gidelim abi.
Hastaneye mi?
Bence de.
Evet abi.
Saru gitmeyelim, hiç gerek yok.
Oğlum gerek yok diyor kız.
Allah. Tamam, gerek
Yok yok.
O zaman karakola gidelim abi.
yoksa polise gidelim.
Evet, o zaman direkt karakola gidelim.
Gidelim.
Yok. Harbiden çalınmış.
Tam az önce dediğim yer var ya.
Hı.
Hani tam burasıydı diye.
Evet.
Tam orada.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya inanılmazsın Mia ya.
Harbiden ha.
Yani ne olmuş yani bir çizi yok.
Tatlış tatlış da saklamış onu oraya ya.
Ha.
Ananı sikeyim.
Toprağa düştü toprağa.
İşte böyle düşürdüm.
Dur dur ben kaldım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Daha güzel motor alalım sana.
Da yalnız Mia bak, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Bu bozuldu. Evet. Evet.
Net bir şey söyleyeceğim. Bir daha herhangi böyle basit, özellikle böyle basit bir olay için bize yalan söylersen harbi gider karakola ifade veririm, haberin olsun.
Söyle. Hı hı. Hayır, ben bana kızarsınız diye düşündüm.
Canım benim ya.
Yapmaz Miko da yapmaz öyle bir şey. Ne olacak alt tarafı motor.
Biz sana kızar mıyız ya?
Atayım mı lan tekme bir tane?
At abi, ayıp
Yok
Bana mı?
ediyorum.
lan atmam. Hayır lan sana niye tekme atayım?
Sana niye tek?
Hadi evin oraya.
O kadar iyi bir adam ki.
Tamam.
Mia'cığım niye yalan söylüyorsun ya? Değer mi? Boş ver. Bak vallahi meraklandık ya.
Özür dilerim.
Şunu buraya bırakalım da.
Affettin mi?
Ben niye? Benlik bir şey yok. Ulan var ya çok adisin ha. Şş, arada bir bana da yalan söylemiyorsun değil mi?
Sana hiç yalan söylemem.
Söz mü?
Söz.
Diyor ki sarı öptü de geçti diyor bir de.
Hiç.
Tamam anlaştık.
Öpmeye yer arıyor.
Anlaştık.
Hiç sorma ya.
Evet.
Neyse ben de arada motordan düşeyim de abi sen öp geçsin.
Şş.
Ay ah.
Ay dur Efecan dur.
Ben bunları döveceğim.
Efecan öpeyim de geçsin gel.
Amcacım öpsün, sen öptün mü olmuyor.
Aa, Efe'yi çağıralım da Efe öpsün.
Ben öpünce olmuyor mu?
Sen amca bir öper misin?
Sen de o şeyin Efe Mine'nin numarası var mı?
Evet evet Efe. Evet. Hemen buluruz ya.
Var Efe Durgun.
Arayalım gelsin öpsün.
Efe Mine'nin numarasını bul da şu Efe'yi bir öpsün ya.
Aynen.
Mia abla bence benimle dalga geçme. Çünkü benimle dalga geçince böyle Saru.
<clears throat>
Amına koyayım.
Saru.